Herkese merhaba. Bugün günün ikinci işlemi olarak anal fissür yani makat çatlağı hastalığında botoks işlemi uyguladık hastamıza. Polikliniklerde, sosyal medyada, gündelik hayatımda inanılmaz şekilde anal fissür hastalığında botoks uygulama ile ilgili soru alıyorum. Bu yüzden kısa bir video çekmek istedim. Anal fissür hastalığında botoks uygulama güncel hayatımıza hızlı bir giriş yaptı. Çeşitli bilimsel araştırmalar da sonuçları yayınlanmaya başlayan bir yeni prosedürdür. Klasik cerrahi ameliyata göre avantajları ve dezavantajları bulunmaktadır. Bunlara kısaca değinmem gerekirse, anal fissür hastalığında botoks uygulamasının klasik cerrahi ameliyata göre avantajları nelerdir? bir. Kısa sürede gündelik hayata dönüş imkanı sağlaması, ağrısız ve kısa süren bir işlem olması, hastanede kalıcı yatış gerektirmemesi ve her şeyden önemlisi klasik cerrahiden sonra görülen dışkı ve gaz tutamama yani inkontinans riskinin, kalıcı inkontinans riskinin olmamasıdır. Bu her ameliyatta olacak diye bir şey yok. Çok çok düşük ihtimalle de olsa bu cerrahi yöntemlerden sonra olabilen bir sonuçtur. Peki, anal fissür hastalığına botoks uygulamasının klasik cerrahi yönteme göre dezavantajları nelerdir? Her şeyden önce nüks ve hastalığın tekrar etme oranlarının, kişinin hastalıktan fayda görememe oranlarının klasik cerrahiye göre maalesef daha yüksek olmasıdır. Bu nedenle hala günümüzde anal fissür hastalığında klasik cerrahi yöntem en başarılı yöntem olarak durmaktadır. Özetleyecek olursak, anal fissür hastalığında botoks uygulaması güncel, kısa sürede uygulanabilen ağrısız bir yöntemdir. Anal fissür hastalığında botoks uygulama bir mucize değildir. Nüks oranları, tekrar etme ve kişinin memnun olmama oranları klasik cerrahi yönteme göre daha fazladır. Bu yüzden uygun hasta, uygun cerrahi prosedür seçimi önemlidir. Herkese sağlıklı günler dilerim.